Arkadaşlar, bugünkü konumuz yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım şarkısını flütlü halini yapacağım. Bu kadar arkadaşlar. Bunun çalınışı şu sol iki parmak burada. Üçüncü parmağı yaparken şey yapacağız. Yani şöyle. Ondan sonra kapatacağız. Böyle yavaş yapımını gösteriyorum. Bak. Şunlar kapalı. Bak. La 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 sol. La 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 sol. Ondan sonra fa sol fa sol la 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 sol. Böyle yapıyorum. Bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomda görüşürüz. Bay bay.